Merhaba arkadaşlar, yeni bir Survival Games videosuna hoş geldiniz. Moonbase 9 map'indeyiz ve 16. bölümdeyiz yanlış hatırlamıyorsam. Bu bölümde Batu abi nasıl amına ismim değişik değil mi benim ya? Disguise değil miyim ben? Xdrink 2004 benim ismim. Neyse ya, gözüküyor Disguise olunca galiba. Her neyse. Şimdi sistem özelliklerimden bahsedeceğim bu bölüm. Bir önceki videoda yorumlarda tavsiye edilmişti işte bir sonraki video bundan bahset diye. Ben de tamam dedim. Bahsedelim bakalım dedim sistemden. Bilgisayar özelliklerini şöyle kısaca söyleyeceğim ama şu ortadan bir uzaklaştıktan sonra, yani rotaya gittikten sonra söyleyeceğim. Hadi gidelim şöyle. Map karanlık değil miydi lan? Değişmiş herhalde abi ya. Kusuruma bakmayın yani, bilmiyorum ama. Şuraya gideceğim hemen. Double Epic vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle gidelim. Adam oraya mı çıkacak galiba. Biz ondan önce gitmeliyiz. Evet, şeyi açmaya çalışıyor galiba orayı. Tamamdır. Biz açalım şimdi burayı. Nerede? Bir dakika. Hatırladım lan galiba, bir dakika burayı. Nerede siktim şey ya? Hatırlıyorum abi, dur. Yukarıdaydı galiba. Uzun zamandır oynamıyorum abi map'i. Heh, burada. Tamam. Güzel. Kitap veriyordu. Stretch şimdi kitabı. Şunu giy. İyidir ya, tamam. Bir taş kılıç falan bulduktan sonra gerisi gelecektir. Buraya girmiş bir tane şey. Diamond Sword'u mu var lan onun? Allah Allah. Neyse, bakacağız icabına artık. Evet, yavaş yavaş başlayayım artık. Sistem özelliği burada hapşuracağım. Bağır sikeyim amına koyayım amına sokayım. Mikrofona da vurduk amına koyduğumun yerinde ya. Ay. Çok kusura bakmayın ya arkadaşlar. Biraz öküz gibi, hayvan gibi hapşurdum ama. Evet, şimdi şu Türk. O Türk yanındaki değil galiba.
Bunu kestik. Ozan'ın skin'i. Neyse bunu da kestik. Biraz zorlandım ya bence keserken. Çok zorlandım hatta yani. O adamlara göre çok zorlandım. Kötü oynuyorlardı bence. Daha kolay kesmeliydim bence onları. Kendimden utandım şu an. Her neyse şu adam tehlike. 7 tane okumuz var. Bu adamı biraz şimdi zorlamamız lazım. Okları güzel kullanırsak. Ama şu an okluk bir durum yok. Evet. Clean up yapacağız hadi. Lan sokacağım. Tamam. Yapabildik. Full iron'ız galiba şu an, aynen. Ananı sikim, taş kılıcı yaktık bu arada ama var. Tamam. Bir an korktum abi ya. Harbi korktum yani bir an. Taş kılıcı yaktım diye. Mühim değil ya. Iron Sword yaparız. Sıkıntı mı? Hop tamam. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Ben bu arada hala şeyimi anlatmadım ya. Sistem özelliklerimi anlatmadım. <laughs> Artık yavaş yavaş başlayayım. İşlemcim arkadaşlar i5. i5, Intel i5 tabii ki de. Modelini böyle tam sayısal modelini falan bilmiyorum ama yani güzel. Fena değil yani. İşimi görüyor mu? Görüyor ama bir i7 olsaydı fena olmazdı sanki. Ama buna da şükür. RAM'im 4 GB. 8 GB bir bilgisayarım vardı. RAM'i 8 GB olan önceden. Yalnız nasıl diyeyim, o bilgisayar bozuktu yani. İç parçası bozuktu onun. Ciddi ciddi bozuktu yani. O yüzden ayıp söylemesi bir boka yaramıyordu, bir sike yaramıyordu. Ben de buna geçtim. Bunun 4 GB RAM'i ama güzel yani, işe yarıyor. Harbiden işe yarıyor. Allah var, işe yarıyor yani. Ekran kartım Nvidia M630, yok 630M. M başta mı sonda mı tam hatırlamıyorum. Bakayım, ha üstünde yazıyor lan. Laptop zaten. Üstünde yazıyor 630M 2 GB. O da fena değil, iyi. Daha sonra neyi var? RAM'ini söyledik. Şeyini, hızı. Yani şu çalışma hızı var ya, bir tane GHz birimli bir hızı. İşlemci hızı yanlış hatırlamıyorsam. O da 3.20. Evet, bir de işletim sistemim var. Windows 7 Ultimate 64 bit. Sistem özelliklerim bunlar. Yani işime yarıyor.
Yarıyor yani işte. Fena değil. Sistem özellikleri bunlardı. İşimi gördüğü için yani ne bileyim daha iyisine şu anlık gerek yok ama ileride daha kaliteli işler yapmak istiyorum. Aklımda daha güzel planlar var. O yüzden ileride ihtiyacım var gerçekten. Nasıl diyeyim yani? Olmuyor. Gerçekten bunun olmuyor. Yani diyeceksiniz işte buna da şükret falan diyeceksiniz. Doğru diyorsunuz ama gerçekten bu şekilde olmuyor yani. Biraz daha güzel bir sisteminiz olması lazım. Daha kaliteli işler yapmak için. Tabii yapan her türlü yapar diyebilirsiniz kaliteli işi. Her türlü izleyicilerini eğlendirebilir, sevdirebilir videolarını falan diyeceksiniz. Doğrudur. Ama güzel bir sistem mutlaka gerekli yani. Hemen Iron Sword'umu yapacağım. Bir de okumu yapacağım. Hemen gideceğim artık buradan. Amına koyayım ya. Evet, gidelim kaçalım. Çok sustum ama videoda yani. Keseceğim bu adamı. Cidden keseceğim şu an. Sinirlendim. Dur gelsin gelsin gelsin. Evet, çok güzel yaktık. Hadi bakalım. Bence işi bitti. Abi hadi ama. Oo güzel. Adamı güzel yaktık yani. Hak ettik bunu öldürmeyi. Bu arada üçlü timle hala baş başayız. Bunlar beni keser abi ya. Şu adamla gidip team olmam lazım. Ortada galiba. Adamın adı neymiş? Bakalım hemen. Ne bunun adı lan? Snowy Team. Hay amına koyduğumun salağı ya. Team lan team, amına soktum team diyor sana team. Mal. Go amına sokayım go. Adamları kaybettik senin yüzünden. Geri zekalı mısın nesin? Hadi şuradalar ya, gel. Fight.
Gel gel gel. Hadi abi gel yani, hızlı gel biraz. Amına koyayım, team olduğum kişi laglı ya. Cünüplü'ye bakar mısın ya? 45 tane okum var bu arada. Sokayım böyle işe ya. Amına sokarım. Birini kestik, tamam. Öbür adam öldü mü? Ölmedi bence. 5 tane golden apple var. Bu geliyor. Vurmasın bana, iyi olur. Vurmaz, sikeceğim ecdadını ama. Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor. Tamam. Şimdi orada adamın birini kestik. Biraz laglı olsa da kestik. Yani lag bende de olabilir şu an. Hiç emin değilim. Çünkü iki adam da bende laglı gözüktü. Vay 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 be. Hemen şunları birleştir. Hemen hemen hemen. Abi ikili timle mi kaldık? Evet. Sikerim ama seni ha. Biri öldü. Biri daha öldü. Evet, ikili team'i de aldık. Üçlü team'i kendim kestim yani. Öbür adam biraz yem oldu ama sonuçta onu da yem ettik. Yine de ben kestim. Her neyse. Üçlü team kestik. Güzel oldu. Deathmatch'te ikisini, Deathmatch'ten önce birini kesmiş olduk. Video güzeldi. Ben beğendim ama sistem özelliklerimi tam olarak anlamayan varsa, çünkü biraz karışık söyledim. Bu arada direkt ana menüye attım, MCSG'nin başlangıç menüsüne. Sistem özelliklerimi tekrardan bir özet geçeyim. İşlemcim i5, Intel i5. Modelini bilmiyorum dediğim gibi. Sayısal modelini. Ekran kartım Nvidia GeForce 630M 2 GB. İşletim sistemim Windows 7 Ultimate 64 bit. Mac değil <laughs> kesinlikle. Mac sananlar var videolar yüzünden, tanıtım videoları yüzünden. Bir de RAM'im 4 GB. Bir de o GHz 3.20 işte. Sistemim bu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay ve like atmayı unutmayın.